Şu an ortalarda dolaşmana izin veremem. Bırak kendi savaşlarında kendileri ölsünler. Ortalık sakinleşince istediğin gibi kahramanlık yapabilirsin.
Burada korkak gibi saklanayım mı yani? Bu istediğim zaman bırakabileceğim bir şey değil. Phin'i durdurmalıyım.
Hayır, güvende olmalısın. Başından beri sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bunu beni Krieger'a satarak mı anlatıyorsun? Süpermiş ya.
Seni satmadım.
Tabii.
Ciddiyim Miles. Seni yakalamak anlaşmada yoktu. Krieger anlaşmayı bozdu.
Yeniden bir araya gelmek istiyordun. Bunu böyle mi gösteriyorsun?
Hayatını kurtardım.
Beni hapsederek mi?
Seni korumak için.
Buna korumak mı diyorsun sen?
Hadi ama Miles. Seni de baban gibi kaybedemem.
Başkalarına zarar gelmesine öylece göz yumamam. Beni hafife aldın amca. Ah!
Yapma bunu. Bir kez olsun beni dinle.
Dinlerdim. Ama burada böylece duramam.
O zaman güvenliğin için seni burada tutarım. Aç gözlerini. Burada seni korumaya çalışıyorum.
Ben de herkesi korumaya çalışıyorum.
Tinkerer ve Roxxon'u bu kadar kolay yenemezsin.
Ah! Denemek zorundayım.
Örümcek Adam olmasaydı... Yenemeyeceğin insanlara baş kaldırıyorsun. Babana ne olduğunu unuttun mu?
Onun adını ağzına alma. Ah!
Annen seni de mi gömsün istiyorsun? Buna izin vermem.
Demek hologramlar. Roxxon'daki arkadaşlarının hediyesi mi yoksa?
Ben ayak uydurabilirim.
Ah!
Sen yapamazsın. Bırak başkası hayatını riske atsın.
Ah!
Her şeyi mahvettiğimi biliyorum. Seni kırdım. Evet. Ama biz aileyiz.
Aile mi? Sen bana yalan söyledin. Beni kullandın. Şimdi de bu. Aileden olmak böyle bir şey değil.
Böyle olmak zorunda değil. Biz ikimiz zıt düşmek zorunda değiliz. Zaten babanla da böyleydik. Bunu tekrarlamak istemiyorum.
Ben de öyle. Ama benden olmamı istediğin kişi de olamam. İnsanlara sırtımı öylece dönemem. Bu doğru olmaz.